Hatip Köyü Elemin Mahallesi'ndeyiz. Mustafa Taşkın abimin maşallah eski tarım ürünlerinin olduğu her şeyi yapmış.
Taşkın.
Evet Mustafa abim.
Evet. Yani böyle bir görüntü olsun diye yani gelen arkadaşlarımıza dedik bir tanıtım yapalım eski şeylerimizi kaybolmasın diye böyle bir şey yaptık yani kendi fikrimizce.
Maşallah çok güzel olmuş. Evet. Ne bunlar ya Mustafa abi? Şöyle bir anlat bakalım.
Valla bunlar eski düzenler var yani kilim dokumak için falan.
Evet.
Bunlar onların malzemeleri. Kirmanlar bunları ip yapmak için. Şunlar hep şu makaralar falan düzen malzemesi. Şu yukarıki gördüğünüz tuzak, şey tuzağı ne?
Fare mi?
Fare tuzağı o.
Fare tuzağı.
Hı hı.
Bunlar yoğurt pakraçları.
Onlar yoğurt bakrakları, işte eski lüküsler, radyolar.
Bu tıraş şeyi senin mi o da?
Tıraş makinesi evet eski.
Evet. Şu yukarıdaki.
Bu yukarıki de ip sarıyor, ip sarmak için.
Şunlar senin iğnelerin.
Şunlar giyle oluyor.
Evet.
Şu da gördüğünüz, bu da gördüğünüz, bu da ağaç biçmek için eskiden hızar derler bunlara.
Hızar. Hızar.
Evet.
Evet.
Yani işte böyle oraklar, işte bir şeyler.
Orakların da güzel.
Bir görünüm bir şeyle yapan dedik.
Aa. Şunun ismi neydi?
Orak.
Yok. Şu.
Tırpan.
Ha, tırpan. Tırpan senin maşallah büyük. Evet, fare şeyi yine.
Onlar öyle evet. Fare kapanı yine evet.
Maşallah bayağı. Eşek mi?
Eşek semeri.
Katırın mı?
Eşek semeri.
Bu yine şey. Bu araba mı abi?
Çocuk şey. Bu öküz arabası.
Öküz arabası. Bu da sapasağlam maşallah. Düven.
Hı.
Düvenin de sağlam.
En eski, bak şimdi şu gördüğünüz en eski saban.
Saban.
Bunlar çiğ taylalardı eskiden. Şu da ondan sonra çıktı öndeki. O da ondan sonra çıktı.
Peki. Ayran şeylerin.
Ayran yayıyor evet.
Evet.
İp dolamaya.
Susaklarım var yine.
İşte yani böyle bir şeyler yaptık.
Allah güzel olmuş. Elekleri de koymuşsun yukarı doğru.
<laughs> Aynen öyle.
Evet. Şu resimdeki kim?
O bilmiyorum öyle bir yerden bulduk onu öyle geldi. Yaba. Ondan harman dövdükleri zaman yaba derler ona.
Ha, ismi Yaba değil mi? Evet.
Harman savurmak için buğdayı.
Vallahi çok güzel olmuş. Gerçekten. Allah emeklerine sağlık. Eski.
Bak şu bu gördüğünüzde
Şuradan şöyle bakarsak abi.
keten dövmek için.
Keten.
Keten dövmek için.
Evet.
Bunun ismini aklıma gelmiyor şimdi. Keten dövmek için bu da.
Bunlar ipleri değil mi?
Bak o ipler falan, ipler onlar eski ipler.
Bunlar keten ipi değil mi? Evet, keten ipik. Evet, burada bak.
Onlar kirman.
Vay be. Evet, kirman. Bunlar da kirmanın şeyleri mi yine?
O da işte ip dolamak için, yeni ip yapmak için yani.
İp dolama şeyleri. Vallahi çok güzel yapmış. İnşallah senden sonra şu ismine, şu olan diken tarak değil mi?
Hangisi o? O da tarak. Tarak o yani şey, bu ketenleri taramak için tarak onlar.
Ondan.
Allah çok güzel. Emeğine sağlık. Allah Mustafa abi hakikaten çok güzel.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İnşallah senden sonraki nesiller de devam ettirir.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Tekrar şöyle bir kere daha size göstereyim. Meraklı olanlar varsa Hatip Köyü Elemin Mahallesi'nde Mustafa abim bulabilirler.
Aynen öyle. Giriş falan paralı değil yani. <laughs>
<laughs> Vay be. Evet Mustafa abi.
Bak evet, şunları bak şöyle dayak şurada yok herhalde, değil mi?
Şunları da sallayalım mı diyorsun?
Ha, bak bak.
Evet, efsane devam ediyor. Bizleri izlemeye devam edin.